En çok ne duyduk bugüne kadar? Hadi Allah için bak hatırlayalım birlikte. Köpekten korktuğunu belli etmeyeceksin. Duydunuz değil mi bunu? Şimdi bunu söyleyen birine ben bunu defalarca sordum. Bir cevap alamadım. Mavi ekranla karşılaştım hep. Siz de bir deneyin. Peki korktuğumu nasıl belli etmeyeceğim? Şimdi bu köpeği öyle bir küçümsemek ki köpeğin burnunda bir biyokimya laboratuvarı var. Öyle bir koku alma yeteneği var ki yerin on metre altına kadar kokuları takip edebildiğini, senin kokunu herhangi bir şeyden ayıracağı bir durumla ilişkilendirebileceği koku hafızası olduğunu unutmayalım. Bizim üzerimizdeki herhangi bir hormonal değişikliği köpek yakalayabiliyor. O zaman korktuğunu belli etmemek nasıl yapacağı da hiçbir zaman söylenmeyen ve doğruluğu olmayan bir mit demek ki. Bir köpek değişken ya da tehlike ya da av olarak işaretlediği şeyi nasıl işaretler? Vahşi köpek sürülerini düşünelim. Geyik, ceylan avlayan, bizon kovalayan. Bir tanesi hareketi başlatıyor. Onu artık öğrendik değil mi? Hareket yönetici köpek. Bir tanesi hareket başlatıyor. Diğerleri de onu takip ediyor cepte. Ama bak o geyiği yiyene kadar hiçbirisi, yönetici dahil, bir şey yiyeceğinden haberdar değil. Ne zaman o hareketi bitiriyorlar, birini indiriyorlar. O birini de neye göre seçtiklerini konuşacağız anlamak için. Doku bütünlüğü bozulduğunda ortaya çıkan kokuyu da yok ediyorlar. Bunu da sorunca ne yaptınız diye e, avlandık diyorlar. Avlanmanın mantığı bu. Peki hareketi bitirecekleri şeyi rastgele mi seçiyorlar? Elbette rastgele seçmiyorlar. Bak ne demiştik? Köpekte hareket farkındalığı var mıydı? Cepte. Var. Bunu biliyoruz. Hareketleri takip edebiliyor. Peki burnunda da biyokimya laboratuvarı var mıydı? Evet vardı. Kokuları inanılmaz ayırt edebiliyor yine. Şöyle bir denklem düşünün. Eğer size böyle bakabilirsem ben, demek ki benim duygumla hareketim birbirine oturmuş demek. Ve duygumla hareketim birbirine oturursa e, o zaman ben dengeli ve saygılı bir köpeğim demektir. Köpek bu olayı böyle görüyor. Duygu ve hareket aynı yerde birleşecek. Avlanma sırasında bütün geyikler koşuyor. Hareket aynıymış gibi görünüyor. Herkes koşuyor. Ama bir tanesi mesela yavru. Herkes koşuyor ama yavru böyle koşuyor. Herkes böyle koşarken yavru böyle koşuyor. Hareket diğerlerinden farklı. Peki e, duygu dediğimiz şey ne? Hormonal değişiklik. Şimdi bu geyikler de herhalde o sırada sevgi baloncukları, serotonin, dopamin bombaları patlatmıyorlar değil mi? Hepsinde çılgın gibi adrenalin var. Hayatta kalmak için her birinde adrenalin kokusu var. Bütün geyiklerden aynı koku çıkıyor. Ama hareket burada oturmuyor. Çünkü diğerleri böyle koşarken bir tanesi böyle koşuyorsa yaşlı veya yavru diyorlar ki bu değişken, bu tehlike, bunun hareketini bitirelim. İşte bu da doğal seleksiyon olarak karşımıza çıkıyor bu tür avlanma partilerinde. Ya yavrular, güçsüz yavrular ya da yaşlılar, hareket kabiliyeti, bedensel yetersizliği olanlar yem olurlar, hayatlarını kaybederler. Peki bunun bize ne alakası var? Şimdi konuyu bize çevirelim. Ne demiştik? Yene kadar avlandığının farkında değil. Değişkene, yetkisiz başlayan harekete, dengesizliğe, duyguyla hareketin oturmadığı her ne ise ona cevap veriyor. O zaman korktuğunu belli etme olayı var ya, tam aksine ulan korkabiliyorsan kork.
Neden? Çünkü insanlar ve canlılar, memeliler korku diye tanımladığımız o panik anında da adrenalin hormonu salgılarlar. Öfkeden gözlerin böyle fırıldak gibi dönmeye başladığında da aynı hormonu salgılarsın. Adrenalin hormonu. Şimdi o zaman bak köpek adrenalini aldı ve adrenalin öfkede de korkuda da aynı hormon var. Şimdi köpek diyor ki he bu değişken mi değil mi? Bu sefer bak biyokimya laboratuvarını çalıştırdı. Dedi ki adrenalin. Ama bizim korku mu yoksa meydan okuma öfke mi olduğunu hareket sıralarımıza bakacak. O yüzden dedi ki bak bağırma. E bu dengesizlik çünkü. Değil mi? Bak e, koşma, kaçma, dengesizlik. İletişim yüzü olan ön yüzünü ama aynı zamanda meydan okuma yüzündü. Meydan okuma yüzünü köpeğe dön ve kork. Çünkü sen kıpırdamadan durursan köpek arkadaşa şu sinyali veriyorsun. Köpek diyor ki ulan ben buna izin vereyim ya. Bu yani iyi bir abiye benziyor. İçeriden diyor ki ağzıma sıçar. Ağzıma sıçar. Çünkü öyle bir adrenalin salgılıyorsun ki köpek senin buram buram adrenalin kokunu alıyor. Dolayısıyla korktuğunu belli etmemek mümkün değil. Çünkü kokuyorsun, adrenalin kokuyorsun ve dengesiz hareketler yapabilirsin ama korkunu bir dezavantaj değil avantaja çevirmek, işte sebep sonuç bağı kurabilen, aramızda kalsın köpeklerin haberi yok bundan. Onlar bizim de kuramadığımızı düşünüyorlar. Biz kurabiliyoruz. O zaman gelin bu yeteneğimizi kullanalım. Onlar bizden çok iyi koku alıyorlar. Bizim de aynı şekilde koku aldığımızı düşünüyorlar. E, ama biz de sebep sonuç bağı kuruyoruz. Tamam işte biz de öyle yaparız. Tamam. Korkuyorsan bunda bir terslik yok. Hatta daha çok korkabilirsin. Yeter ki yerinden kıpırdama.